Siz sanıyorsunuz ki vazgeçilmez olduğunuz için gitmek zor oluyor sizden. Sanıyorsunuz ki dünyanın bütün güzellikleri sizde. Oysa insan hayal gücüyle bağlanır insana. O uzunca zamandır aradığı, arayıp arayıp bir türlü bulamadığı her şeyi bulmak ister bir an önce. Aklında, kalbinde, hayalinde bir karakter vardır. Ona kavuşmak ister. O isteğin acelesiyle karşısına çıkan insanın o karakter olmasını umut eder, hayal eder. Bazen sanıyor insan, sanrılara yeniliyor. Başlıyor emek vermeye, bahçenize çiçekler ekmeye, zaman harcıyor, yüzlerce hayal kuruyor üzerinize. Bahçenize bir ev kuruyor. Her an, her dakika oraya bir şeyler ekliyor sanrılarla. Sonra siz ona onun o hayalini kurduğu insan olmadığınızı gösterdikçe o verdiği emeklere, harcadığı zamana, kurduğu hayallere bakıyor. Öyle kolay vazgeçemiyor, çıkaramıyor o bahçeden. Her şey boşa gidecek çünkü. Onlara dönüp baktıkça bir şans daha veriyor size. Siz de kendinizi vazgeçilmez, bahçenizi terk edilmez sanıyorsunuz. Çok yanılıyorsunuz.